Merhabalar, ben Yunus Emre. Yeni Nesil Köylü kanalına hoş geldiniz. Malumunuz pandemiyle birlikte ülkemizde ve tüm dünyada e, köye dönüşün artması, sağlıklı yaşama, konsantre olma çabası, e, doğal ürünlere ulaşım gibi konularda e, tepki gösteren, refleks gösteren ailelerden biri de biziz. E, biz de tüm bu serüvenimizi e, sizlerle paylaşmak istedik ailemle birlikte. E, ama biz biraz tabii geç kaldık sanırım. Yaklaşık dört yıldır e, bu arkamda görmüş olduğunuz ev ve e, arazide e, hafta sonlarını geçirmekteyiz. Tabii bizim biraz da durumumuz farklı. E, malumunuz birçok YouTube kanalına denk gelmişsinizdir. E, orada daha çok yedi yirmi dört e, tüm hayatını artık köylerde e, idame eden e, kişilerin kanallarına denk gelmişsinizdir. Biz onlardan biraz farklıyız çünkü e, bunu ilerleyen videolarda yine anlatmayı, paylaşmayı düşünüyorum sizlerle. Biz hafta içi mesaimiz gereği eşimle birlikte Çanakkale şehir merkezinde yaşıyoruz. Hafta sonlarımızı işte her fırsatta köyde geçirmeye gayret ediyoruz. Yani yeni jargonla ikinci evci diyebiliriz aslında kendimiz için. Hem bu sebeple hem de burada edindiğimiz tecrübelerden dolayı da kendimize yeni nesil köylü demeyi uygun bulduk. Çünkü dediğim gibi yaklaşık dört yıldır bu köyde birçok anıyı paylaştık, birçok etkinlik yaşadık, birçok tecrübe edindik. Tüm bu tecrübeleri sizlerle de paylaşmak istedik. Ama dediğim gibi geç kaldık aslında. Birçok kanalın yapmış olduğu gibi birçok işte köyde yaşamı tercih eden, işte şehirden köye göç edenlerle özellikle ilgili onların yaptığı gibi sıfırdan başlanıp bu içerikler oluşturulabilirdi. Ama aslında açıkçası ben bu olaya çok sıcak bakmıyordum bir zaman. Çünkü ya bana çok da uygun gelmiyordu, etik gelmiyordu. E, ama baktım ki bu konuyla ilgili büyük bir ihtiyaç var. E, tecrübe aktarımla ilgili e, önemli e, atlanan konular var. E, tecrübe eksiklikleri var. Hem bunları paylaşmak, hem buradaki işte idamemizi nasıl gerçekleştiriyoruz, neleri tecrübe ediyoruz. E, bizler gibi niyetleri olanlarla paylaşmak için bu kanalı açmak istedik eşim ve e, kızımla birlikte. Tabii kızım henüz her şey, hiçbir şeyin farkında değil. Peki ben kimim? E, dediğim gibi ismim Yunus Emre. Çanakkale'de yaşıyoruz ailemle birlikte. E, ben belgesel yönetmenliği yapıyorum. Aslında bu belgesellerimi paylaştığım ikinci bir kanalım da var. E, Kayda Değer Şeyler isminde. Bandanamdaki logodan da anlayacağınız üzere. E, yani aslında bu video içerik üretmesi konusunda da çok yabancı değilim. Hatta çok da e, tepki, çok da e, tavsiye de almıştım. Ya birader elinde imkanlar var. Neden sen de buradaki tecrübelerini paylaşmıyorsun diye. Ya kısmet bugüneymiş diyelim. Mesela şu arkamda görmüş olduğunuz evi geçtiğimiz yıl yaptım, ahşap evi e, kızım için. E, buradaki işçinin Mübalağa olmasın ama yüzde doksanı bana ait. E, aslında bura, bu arkamdaki evin e, uygulama yöntemleri çekilebilirdi, paylaşılabilirdi. Ya da işte arkamda evimizin altında bir konteyner görüyorsunuz. Konteyner ev tecrübesini gerçi diğer kanalımda paylaşmıştım. Hatta <laughs> en çok izlenen videolarımdan biri. Keza o evin üstünde, konteynerin üstünde bir prefabrik ev var. Keza ona dair tecrübemi yine kaydeder şeylerde paylaştım ama e, çok da böyle köy hayatına uygun bir içerik değildi. Yani velhasılı tüm tecrübemizi, tüm hikayemizi e, hem tavsiye hem e, uyarı niteliğinde hem bilinçlendirme niteliğinde sizlerle paylaşmak istiyoruz. Dediğim gibi bu kanalımızın e, ilk videosu biraz acemice, e, biraz da böyle kısa bir video olsun. E, çünkü köyde hayat bitmiyor, köyde işlem bitmiyor. E, ben dedim madem tüm bu işleri ben yapıyorum ve madem bu işlere gönüllü e, insanlar var, e, yapmaya niyetli insanlar var. İşte ekonomik şartlar olsun, fiziksel şartlar olsun, e, atıyorum kriz anında gösterilmesi gereken refleksler olsun. E, bunların birçoğunu tecrübe ettik haliyle. Yani misal işte ev yaptırmak en basit, çünkü ev olmadan hayat olmayacak orada. Ev yaptırma işlemleri dahi o kadar meşakkatli ve e, o kadar disiplinli bir iş ki bunların hepsini nacizane paylaşmak istedik. Ya da işte konteyner diyorsunuz. E, dört tarafı saclarla kaplı e, bir e, hayat yaşam alanı diyorsunuz ama gerçekten bürokratik anlamda e, çok fazla e, şeye, mevzuata uymanız gerekiyor. Çok fazla disiplinle bir araya getirip e, karar çıkartmanız gerekiyor. E tabii bunun B planı her zaman var. Kaçak yapılaşma ki biz buna karşıyız aslında. E, bunlarla ilgili tecrübemizi paylaşacağız. İşte yaz, yaz geliyor. İşte bahçeyi görüyorsunuz. Bahçenin halini görüyorsunuz. Düzensiz, biçimsiz otlar aldı başını gitti. E, yaza hazırlık aşamaları başlayacak şimdi. Keza işte otlarla mücadele başlayacak. Bostan dikimi başlayacak. E, eğer böyle bir yerde yaşıyorsanız eksikler kati surette hiçbir zaman bitmiyor. E, o eksikleri tamamlama serüvenleri başlayacak. Yaşadığınız teknik aksaklıklar var. E, onları paylaşmak gelecek. Hmm. Artık iş ne yazık ki piyasaya ve kapitalizme dönmüş durumda. Bir propaganda da yapmıyorum bu arada. E, dönmüş durumda ve e, bunu birçok kişi tecrübe etmiştir. Usta bulmanın ne kadar zor olduğunu e, göreceksiniz. Ve bu usta bulmanın zorluğunun sizi <laughs> nasıl usta yaptığını göreceksiniz. İşte dediğim gibi şu an karşımda duran bu evi e, ustaları köyümüze getirememekten kaynaklı e, kendi edindiğim tecrübelerle yaptım. Keza işte evimize pergole yaptım. E, karşımda bir mangal var. Daha önce kendim mangal yaptım ve yıktım. İşte yerini garaja çevirdim vesaire. Tüm bu tecrübeleri sizlerle paylaşmayı hem faydalı hem de eğlenceli gördüm. E, ailemle birlikte, arkadaşlarımla birlikte köyde geçirdiğimiz zamanı, köyde doğal yaşama e, Adapte olma çabasını, köylülerle iletişimimizi, yeni nesil köylü ve eski nesil köylü arasındaki farkların hepsini sizlerle paylaşmak isteyeceğim. Ve dediğim zaman geçtikçe yeni nesil köylü kavramını daha da iyi anlayacaksınız kanaatindeyim. Biz şu an neredeyiz? Çanakkale'nin Ezine ilçesi Bozköy köyündeyiz. Bozköy küçük, mütevazi bir köy. Özellikle mücavir alanının dar olması bizim için e, avantaj yarattı. Aslında bu bilinçle gelmedik buraya ama nedir bu avantaj? E, etrafımız hep zeytinliklerle kaplı olduğu için köy sınırları genişleyemiyor. Çünkü zeytinliklerle ilgili ciddi bir e, yasa var, ciddi bir e, koruma kanunu var. E, bundan sebep e, köyümüz genişleyemiyor. Bizim de avantajımız e, köydeki son mücavir alan bizim şu an bulunduğumuz arsamız. Hani gerçekten hem kafasını dinlemek isteyen hem de doğayla iç içe bir yaşam sürmek isteyenler için ideal lokasyonlardan biri. Hatta şu an arkamda bir yol görseniz de o yol aslında artık kullanılmayan, aktif olarak kullanılmayan eski bir köy yolu. Üvecik köyüne giden bir yol. E, sadece artık bu yoldan tarlasına tapana gitmek isteyenler e, gelip geçiyor. Haliyle burada müstakil, huzurlu, sessiz, sakin bir yaşam içerisindeyiz. E, hatta kısaca şeyden de başla bahsedelim. Biz Çanakkale'ye nasıl geldik, nereden geldik? Madem şeyin ilk videosu, kanalın ilk videosu, e, birbirimizi de tanıyalım. E, sene iki bin on beş iki bin on altı. Eşimle bir akşam oturmuşuz, işte televizyon izliyoruz. Kütüphanemizin olduğu küçük odamızda. Aklıma birden esti ya dedim. Sevgili eşim, müstakbel eşim, Çanakkale'ye taşınalım mı dedim. Aynen böyle gerçekleşti her şey. Olur dedi eşim de, hiç itiraz etmedi. Neden, nereden çıktı bu diye sormadı da. Ee, konuyu çok fazla uzatmadık. Birkaç böyle ilanlara baktık. Ev ilanlarına, kiralık durumlara vesaire. Ee, birkaç sağlık problemim vardı. Onların işte tedavisine giderdik. iki bin on yedi yılında da Çanakkale'ye tamamen taşındık. İşimizle gücümüzle birlikte. E tabi Çanakkale'ye taşındığımız aslında böyle bir köy hayatı, köye yerleşmek, işte köyde bir yer edinmek gibi bir fikrimiz de yoktu açıkçası. Çünkü Çanakkale küçük ve İstanbul'u anımsatan e, coğrafyası, fizik şartları sebebiyle tercih ettik. Aynı boğaz Çanakkale'de de vardı. E, aynı yeşillik, aynı doğa ve daha sakin, daha huzurlu, daha strese uzak bir yaşam Çanakkale'de de vardı. Aslında Çanakkale'yi hiç bilmiyorduk bile. Yani ben yıllar önce üniversitedeyken işte şehitlik turu için gelmiştim üniversiteyle birlikte. Sadece o ve eşimin hiç tecrübesi yoktu. E, hatta iki bin on yedi yılının Şubat ayında çıktık geldik. Hava buz, e, Çanakkale'nin o meşhur fırtınası, boranını tecrübe ettik. O ayazda bile ya dedik tamam biz buraya yerleşiriz. iki bin on yedi yılına geldiğimizde işte tabii İstanbul'a bağımızı koparmadık. Arkadaşlarımız vesaire hala oradalardı. Onlara gide gele gide gele bir gün bir abim şey söyledi bana. Ya dedi birader benim dedi e, Güneyli'de bir yerim var. Orada dedi işte ev yaptırıyor falan, bak sen de bak oralara dedi. Tabii bizim de kafamızda hiç böyle yatırım yapmak, köye yerleşmek, köyden e, bir arsa almak, etrafını çevirmek gibi bir düşünce yoktu.
O fikri işte o konuyu eşimle paylaştım. Dedim ki ya böyle bir bizim dedim abinin yeri varmış Güneyli'de. İstanbul'dan dönüşte bir uğrayalım. Uğradık. Ee, çok kalabalık. Ee, sıkış tıpış evlerin olduğu bir yerde açıkçası. O yüzden hiç üstüne durmadık bile. İmar durumuna baktık. İşte yüz yirmi beşlik imar veriyor. Parseller çok küçük. üç yüz metrekare bir parsel. Ee, yüz yirmi beş imarlı vesaire. Yani içimize sinmedi. Bir daha üstüne bile durmadık ama zaman içerisinde eşim işte ilanlara, arsa ilanlarına bakmaya devam etmiş. Ee, başka hiçbir arsaya gitmedik. Başka hiçbir köye gitmedik. Üstüne durmadık bile. Bir gün bana yolladı gün içerisinde. Ya dedi bak böyle bir yer var. Şu an bulunduğumuz arsa için. Buraya gidip bakalım mı? Geyikli'ye de yakınmış. İşte Geyikli'yi de yine Ata Demirer'in e, Eyvah Eyvah filmlerinden duyduk ama e, birkaç defa Bozcaada'ya gidip gelirken gördüğümüz bir e, beldeydi. Tamam dedim, olur gidelim. Emlakçıyı aradık, görüştük, randevulaştık. Şöyle geçeyim mesela. Tam şu yoldan geliyoruz. Şu yoldan geliyoruz. Emlakçı önümüzde. Biraz ilerleyelim. Bunlar da bizim küçük dostlarımız. Optimus ve Tarçın. Bu yoldan geldik. Tabii şey de yok. Ee, henüz şu an bulunduğumuz yerde herhangi bir yaşam belirtisi yok. Bomboş bir arsa. Hatta şu anda koyunlarımızı çekelim bir yandan da. Köyümüzde doğal yaşam devam ediyor. Şşt, hayır, hayır. Şşt, Optimus hayır oğlum. Bu da hoş oldu. Bunlar da bizim koyunlarımız ve kuzularımız. E, köyümüzde bir iki de olsa hayvancılık yapan haneler de var. Şöyle dışarıya çıkalım, daha rahat olsun. Ufaklıkları yollamayalım. Emlakçı geldi aracıyla beraber. İşte burada bir yerde durdu. İşte bu sadece sağ taraftaki zeytinlik ve bu teller var. İşte şu ev vardı ama bizim burası tamamen boştu. Ee, otlar almış başına gitmiş, zeytinlikler bakımsız vesaire. Zaten dört beş yaşındaydı zeytinlerde. Burası arsa. Emlakçı durdu. Burada. Biz de tam arkada bir yerde durduk. İşte elli metre arkada belki de. Dedim ki eşime ya dedim burayı aldık. Niye? Çünkü köyün sonu. Önümüz olabildiğince zeytinlik. Yabancı kimse yok. Yani biz yabancıyız ama buradan çok kişi gelip geçmez diye düşündüm ve gözü kapalı daha buradan girmeden, bu eski çitlerin falan içine girmeden e, emlakçıyı arabada dedim. Tamam dedim hacım biz burayı aldık. Hadi dedim pazarlığımızı yapalım. Elimizi öylelikle sıkıştık. iki bin on yedi yılına geldiğimiz sene. Ama tabii bizler aileden destek alan, ekonomik şartları Ekonomik şartları hayalindeki her eylemi gerçekleştirmeye müsaade eden insanlar değiliz. E, bunu belki emeklilik için, belki şartlarımız müsaade ettiği zaman uygulamak üzere burayı aldık. Zaman içerisinde e, yine benim farklı sağlık sorunlarım baş gösterdi. E, akabinde işte çocuğumuz doğdu. E, pandemi girdi vesaire. Bir gün eşim dedi ki ya müsait olduğunda şu bizim bahçeye gitsene, biz bir bahçe almıştık ya, ne alemde o. Aa dedim, doğru söylüyorsun. Ee, yanıma arkadaşlarımdan birini aldım, dedim gel hem gezelim hem e, şey yapalım, biraz fotoğraf vesaire çekeriz. Hem bakalım hakikaten bahçe ne alemde, alıp götürdüler mi? Çıktık geldik buraya arkadaşımla beraber. Yan taraf e, biz geldiğimizde satılıktı. E, şu an sağ tarafında kalan yer. Hatta oraya da talip olmak istedi çünkü içinde bir ev vardı. İki parsel vesaire. E, ama mal sahibi hiç indirim yapmadı. Gram indirim yapmadı. Biz iki arkadaş alacaktık işte. Evli tarafı ben alırım, yola bakan tarafı arkadaşım alır diye. Velhasılı olmadı. Geldiğimizde oranın satılmış olduğunu gördük. Oradaki aileyle tanıştık. Çok da samimi geldiler. Ee, <laughs> velhasılı işte bizi bir hafta sonu, aynı haftanın hafta sonu davet ettiler. İşte ya işinizi alın gelin tanışalım vesaire gibisinden. Cumartesi günü geldik. Ee, sağ olsunlar Şafak abi ve Reyhan abla bizi burada misafir ettiler. Ee, <laughs> pazartesi günü gittim ben. Konteyner aldım. Ee, hemen gittik işte özel idaresine projelerimizi çizdirdik. İşlemlerimizi yaptırdık. Ee, tabii proje özel idare çizdirmedik. Ee, bu işi yapan firmalarla görüştük. İşte neydi? İşte toprak için biri geldi, elektrik tesisatını birine çizdirdik, projeyi başkasına çizdirdik vesaire vesaire işlem yaptık ve konteynerimizi koyduk buraya. Hikayemiz böyle başladı. Öykü Dora kızımız henüz e, daha sekiz on aylıktı buraya geldiğimizde. Belki o kadar da yoktu. E, köy yaşamını sevdik, adapte olduk kısa sürede. Köylülerle temasımız çok iyiydi, çok keyifliydi. E, ve tüm yatırımımızı final sahnesinde belki de emekliliğimize kadar e, başka üstüne koyamayacağımız tek yatırımı buraya yaptık ve çok da memnunuz. Hikayemiz kısaca bu. İlk videoyu çok da uzatmayalım. Burası Bozköy. Yeni Nesil Köylü kanalındasınız. Hikayenin devamı, hikayenin flashbackleri, e, hepsini sizlerle paylaşmaya e, devam edeceğim. E, abone olup izlerseniz elbette her kanal sahibi gibi bizler de keyif alırız. Tüm tecrübelerimizi e, tüm samimiyetle, hiçbir maddi kaygı gütmeden, ki zaman içerisinde tanıyacaksınızdır, anlayacaksınızdır. E, sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Yeni Nesil Köylü kanalına hoş geldiniz. Görüşmek üzere.